Şimdi saç ekimi için bizi tercih ettiniz. Teşekkür ederiz öncelikle.
Ben teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Bizi tercih etme sebebinizi sorabilir miyim öncelikle?
Yani internette araştırdım. Daha çok butik bir saç ekim merkezi istiyordum açıkçası doktor bey. Sizi gördüm. Ayrıca sonuçlarınıza baktım. Hoşuma gitti. Sonra sizinle kontağa geçtim. İlginiz çok iyiydi.
Hı hı.
O yüzden sizi tercih ettim doktor bey.
Teşekkür ederim. Biz de işimizi gerçekten dediğiniz gibi butik çalışma prensibi içinde yapmaya çalışıyoruz. Her kişi için günde sadece bir ekiple çalışıyoruz. Bir ekibe ikinci hastayı almıyoruz. Kişinin kendi, herkesin çünkü farklı bir şeyi var, kafa yapısı var ve farklı ihtiyacı var.
Evet.
Standart operasyon yapmıyoruz. Kişiye özel planlama yaptığımız için de
Benim için de uygun olan o zaten doktor bey.
o gün sadece o hastayla ilgileniyoruz.
Açıkçası benim de istediğim oydu.
Evet.
Teşekkür ederim doktor bey.
Hekim olarak da ben zaten tüm operasyonların başından sonuna içinde oluyorum. O yüzden çok güvenilir bir yerde olduğunuza emin olun.
Yok, zaten önemli olan oydu. Zaten doktor bey var mı, doktor başında oluyor mu şeklinde.
Evet. Evet.
Bu aileden gelen de bir soruydu açıkçası.
Evet.
Çünkü herkes her yere güvenemiyorsunuz.
Evet.
O yüzden o da bana çok büyük bir güven verdi.
Evet. Operasyonun başından sonuna ben içinde olacağım için gayet rahat devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.